Kef. Ya hadi gülüyoruz gülüyoruz hadi. Ö D F C gelsin de götümüzü siksinler görün amına koyayım.
Who's that Pokemon? It's
Tipsiz orospu çocuğu.
Aslında bu kafan yapılıyken izleyeceğim bunu amına koyayım chat.
Gerçekten çok.
Ben size böyle yapmam.
O da öper.
Anamı siksinler.
Tokatı koydun mu?
Kafana var ya o şeye sokarım amına koyayım. Zaten şeyi Ahmet abinin ağzını gördünüz mü? Ya siktir git lan diyor. Bak ağzına bak.
Aynen,
Ya siktir git lan diyor bak. Bak. Bak şimdi. Ya siktir git lan diyor. Siktir git.
Ulan ben de öpecektim diyor.
Onunu sikeyim.
O ne lan öyle?
Sazan.
Ayşe Hanım araç kullanmak istiyor.
Tabii aracı kullanmak istiyorum.
Sikeyim o ananı diye tutsak güzel olmaz mı Harry Potter'da şimdi? Benim burada sesi entegre etmeleri lazım.
Vardatone.
<laughs> Bu daha, bu daha güzel, bu daha güzel olmuş amına koyayım. Oo, bu daha iyi. <laughs>
Vardatone, tafam kardo.
Ya.
Senin ana...
A S M R.
Bloom lütfen, biz senin arkadaşlarınız.
Ve bu hiç de umurumda değil. Bütün o sahte neşe ve mutluluk dolu kalp resimleri çizilmiş sevimli notlarınızı kuş beyni erkek arkadaşlarınıza
Ne konuştun mu amına koyayım?
Beren
Ne konuşuyorsun lan değişik.
<laughs>
Ya bir de şey
Ananı sikeyim.
Sana ne lan? Kafam dağıtmış tamam mı?
Arif.
Suka blat!
Ananı.
Yok artık. Çok utandım.
Fail'e bak ananı sikeyim.
Dayı bir de zorla almaya çalışıyor.
Ay, çok cringe.
Hop S S aldım amına kodum çocuğu, adminlere etiketleyin beyler.
Şaşırdım. Örümcek. Korktum. Yılan. Korktun mu? Korktun mu?
Everybody ready? And the one, and the two, and the one, two, three, four.
Her şey uyar mı?
Kız sarılı! Titrettin beni, titrettin.
Titretiriz anam.
Ben de seni seviyorum. Tabii hiç ayrılmayacağız.